Merhaba arkadaşlar, Elifin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Karşımızda Elif var.
Merhaba.
Evet, bugün Elif'le birlikte bilmece bulmaca yarışması oynayacağız. on sorudan oluşuyor. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Elif, şimdi sana on tane sorumuz var toplamda. Kaçıncı soruya kadar gelirsen o kadar para kazanacaksın. Birinci soruda on lira, ikinci soruda yirmi, üçüncü soruda otuz, öyle onuncu soruya kadar gidiyor. En son yüz lira kazanacaksın. İki tane ipucu hakkın var. Şimdi ilk sorudan başlayabiliriz. İlk soru. Çocukların yuvası bilgi doludur orası.
Kitap kulu. Ata.
Emin misin?
Ata.
Evet, okul. Doğru cevap. Cepte on liran var. İkinci sorumuz. Ne kanı var ne canı, beş tanedir parmağı.
Torturun.
Emin misin? İpucu hakkın var mesela. Bunda yanlış cevap verirsen direkt eleneceksin. Ona göre ipucu hakkın var bak.
Düşüneyim. İpucu.
İpucumuz e, kışın elimize ne takarız kar oynarken?
Eldiven.
Evet, ikinci soruya doğru cevap verdin. Bir tane ipucu hakkın gitti. Geriye bir tane kaldı. Evet, diğer sorumuz. Kümeslerin efesi her sabah çınlar sesi uyandırır herkesi.
Horoz.
Evet, üçüncü soruyu da bildin. otuz liran cepte. Dördüncü sorumuz. Dal üstünde al yanak, inanmazsan ye de bak.
Elma.
Evet, bu soruyu da doğru bildin. Ee, kırk liran cepte. Şimdi diğer sorumuz. Kanadı var kuş değil. Boynuzu var koç değil. İpucu hakkını kullanabilirsin.
Aha.
İpucu e, ömrü kısadır bundan. iki üç günlük bir ömrü vardır. Uçarlar. Öyle düşün bir de. E, şeyden çıkarlar. Kozadan çıkarlar. Ne olabilir sence?
Ne?
Emin misin?
Arı mı?
Ben bilemem. Eminim diyeceksin en sonunda karar verdiğinde. Bak, iki üç günlük ömürleri vardır.
He, tırtır mı?
Yani tırtır büyüyünce ne olur?
Kelebek.
Evet, doğru cevap verdin. elli liran cepte. Bir altıncı sorumuz. Karşıdan baktım hiç yok. Yanına vardım pek çok. İpucu hakkın kalmadı. Ya doğru cevap vereceksin ya da çekileceksin.
Çekileceğim demek ya da çekilmeyeceğim demek nasıl olacak?
Bir, ha, bir şey fark etmiyor. Yanlış cevap verirsen elli lira kazanıyorsun. Doğru cevap verirsen öbür soruya geçiyoruz. Hadi hemen cevap ver.
Bir daha söyleyeyim.
Karşıdan baktım hiç yok. Yanına vardım pek çok. Ne olabilir sence?
Hmm, çiçek.
Emin misin? Hadi son üç saniye. üç, iki, bir. Evet, bizden elli lira kazandın Elif.
Sorunun cevabı neydi?
Sorunun cevabı karıncaydı. Al bakalım elli liranı al bizden. Al bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Elif bizden elli lira kazandı. Görüşmek üzere. Abone olup like atabilirsiniz. Görüşürüz.
Bay bay.